Gerizekalı. Ve beynimiz kafamı şişirdi yemin sabah sabah. Bu ne? Bu ne ya? Valla kafamı şişirdi sabah sabah. Ya akuacı mı olur bu saatte kafamı şişirdi gerizekalı. Ya ben anlamadım yani. Bu ses ne yani? Kafam şişti. Tüh. Vay izin günümde bir uyuyamadım adam akıllı ha. Yani deli gibi sesler yapıyorlar. Şimdi ben dişimi fırçalayacağım ama kamerayı kapatacağım artık. Yani yeter yani. Şimdi günlük kullandığım şeyleri göstereyim. Her gün fix kullandığım bazı şeyler var. L'Oreal Paris'in nem terapisini kullanıyorum. Bunu yani nem terapisi adı üzerinde. Bunu her gün sabah ve akşam cildime iyice yediriyorum zaten. Çok güzel nemlendiriyor cildimi. Mesela bu ne? Bu da ısıya karşı koruyucu sprey. Şöyle göstereyim. Marka gösteriyorum ama reklam değil bu. İşte bunu sıkıyorsun saçına, sonra iyice yediriyorsun. Sonra saçına fön vesaire çekiyorsun. 230 dereceye kadar galiba, bilmiyorum ama böyle yazması lazım. Nerede yazıyor? Bak belanı versin, bir yerinde yazıyor. Ha. 230 derece ısıya kadar koruma şeyi var, özelliği var bunun. Sonra bunun üzerine fön falan çekiyorsun, işte düzleştirici vuruyorsun. Sonra ne yapıyorsan yap. Zaten şunu da biliyorsunuz, saçlarımı yumuşatması için kullanıyorum. Çok iyi geliyor. Bu da mucizevi yağ L'Oreal Paris'in. Burada bir de organik Hindistan cevizi yağım var. Bu çok kaliteli gerçekten var ya, insan bunu yiyesi. Oh. Kokusu çok güzel. Bunu yiyebiliyorsun, yemeğe falan karıştırabiliyorsun. Ama ben bunu vücuduma sürüyorum mesela, bacaklarıma falan sürüyorum, kollarıma sürüyorum. Ama yüze sürmeyin, çok fazla yağlandırıyor cildi. Bir de bende argan yağı var bir tane şu markanın. Ama bunu kullanmıyorum. Valla birine vereceğim artık. Bu hiç güzel değil, çok kötü. Mesela bir de dudaklarımı nemlendirmek için şunu kullanıyorum. Vaselin'in kakaolusu. Çikolatalı mı? Kakao. Bak bunu yiyorsun. Çok güzel bu. Ben insanın yiyesi geliyor. O kadar güzel ki. Bu arada saçlarım nasıl olmuş? Güzel olmuş mu? Böyle şekil yaptım ama. Böyle. Boyadım saçlarımı. Ben boyadım. Saçlarımı kendim boyadım ha. Valla. Kuaför falan boyamadı.
Güzel yapmışım modeli. Allah kuaförleri kahretmesin. Hiçbir şey bilmiyorlar. Böyle yapıyoruz bir de. Daha nemlendiriyorum. Şimdi bu video bugün çok böyle şey gibi. Bu videonun amacı aslında saçlarımı göstermekti. Yani saçlarımı böyle göstereyim. Şimdi bir daha böyle güzel bir şekilde göremezsiniz saçlarımı. Şimdi burnumu böyle kapattım. Burnum büyük ya. Burnum büyük olduğu için gözükmesi zor. Neyse abartmayalım. Saçlarım güzel olmuş bence. Ben beğendim saçlarımı. Parmağımı da kestim dün. O.